Alex mi, Hacı mı? Abi selam. Birkaç futbolcu sayacağım sana ve futbolcular arasında tercih yapmanı rica edeceğim. Drogba mı, Van Persie mi?
Drogba. Drogba sanki Türkiye'yi de kariyerinde birleştirdiğin zaman buradaki performansı, Avrupa'daki performansı Van Persie'nin üstünde.
Mario Gomez mi, Burak Yılmaz mı?
Tabii ki Mario Gomez. Mario Gomez başka bir kaliteydi.
Quaresma mı, Nani mi?
Quaresma. Cristiano Ronaldo bile bir röportajında onun yeteneklerinden ve kalitesinden bahsetmişti.
Raul Meireles mi, Melo mu?
En nefret ettiğim adam, sevmediğim bir adam ama futbolculuğuna geldiğin zaman yani kişiliğini, karakterini bir kenara bırakırsak Melo tabii.
2017 Talisca mı, Sneijder mi?
Sneijder tartışmasız.
Milan Baroş mu, Gomis mi?
Zor bir soru ama Gomis'ten yana kullanıyorum.
Roberto Carlos mu, Adriano mu?
Carlos.
Efsane sorumuza geldik. Alex mi, Hacı mı?
Her zaman Alex. Aşağıda Alex, yukarıda Alex, solda Alex, sağda Alex, hep Alex. Ama Hacı de tabii hakkı yenecek biri değil yani. Dünyada gördüğüm ender sol ayaklardan biridir. Saygısızlık olmasın. Hacı'yı de saygıda kusur edemem. Müthiş bir adamdı o da.